Sevgili hemşerilerim merhaba. Şu anda Espiye'nin Ericek köyüne giden ve yukarıdaki köylerin yolu olan grup yolundayız. Maalesef bir yirmi gün önce tekrar üzücü bir heyelan daha yaşadık. Heyelanı görüyorsunuz. Yukarıdan başlıyor. Elektrik direğini görüyorsunuz. Aşağıya kadar iniyor. Çok büyük bir afet aslında burada yaşanan. Ve şu anda benim olduğum yer aslında bir yol. Ana yol. Yukarıdaki köylere giden ve Ericek köyüne giden ana yol. Biz her zaman vatandaşımızın yanındayız. Bir an önce bu sorunun çözülmesi için gerekenin de yapılmasını istiyoruz.
Aynı zamanda yaklaşık yüz yirmiye yakın yayla ovası var bu yol üzerinde.
Hı hı.
İki tane de orman işletme şefliğimiz var yukarıda.
Evet.
İki tane H E S. Köyde de tabii ki iki tane orman köyü olduğumuz için atölyemiz var.
Evet.
Ama şu anda ulaşım yapılamıyor.
Şu anda ulaşım yapılamıyor çünkü
yirmi günü aşkın kaç gün oldu muhtarım?
on altı gün. on altı gün.
şu anda olduğumuz yer aslında yol.
yedi, yedi,
Tamamen yol.
evet, ana
Tabii ki yol, evet.
Evet, yol. Evet. Yani o anda bir felaket yaşanmaması da büyük mucize gerçekten.
Ya bu büyük bir mucize, evet.
Evet, aynen.
yani teselli o. Evet, teselli.
Teselli yok.
Can kaybının olmaması.
Başkanım, siz ne diyorsunuz bu yolla ilgili? Epeydir burada bir sıkıntı var.
Evet, e, bu S P'mizin tek grup yolu. E, en büyük yolumuz burası. Aşağı yukarı Sayın Muhtarım da söyledi, yüz yirmi tane yaylamız bu yoldan yararlanıyor. E, bunun e, şu andaki teknolojiyle beraber on altı gündür yapılmaması da bence devletimizin bir ayıbı gibi bir şey oluyor. Yani on altı gündür yani burada e, bin beş yüz seçmen vardı değil mi?
Yani
Nüfus vardır Ericek'te.
Evet.
Muhtarım bin beş yüz nüfus da Ericek. Bir de Bozbükü mahallemiz var.
Evet.
Bildiğim kadarıyla kapı avluda.
Avulcan'da üç tane mezrası var.
Evet, mezrası olan bir yolun açılmaması on altı yıl gündür. Bence devletimizin çok büyük ihmalkarlığı vardır burada diye düşünüyorum.
şimdi bunun
Hareketlenme
hareketlenme var şu anda gerçekten. Yani gerçekten tehlikeli bir bölge burası.
Evet.
Yani biz bunun tabii bir an önce yapılmasını istiyoruz. Size, sizlerin bu hizmete kavuşmasını istiyoruz. Tabii bunun da güvenli, önlemli bir şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü bu bölge tehlikeli bir bölge belli. Ben de mecliste bunun takipçisi olacağım muhtarım. Gereken çalışmaların yapılması yönünde biz de size destek olacağız.
Tamam.
Umarım en kısa zamanda sorunumuz çözülür.
Teşekkür ederim.